Başladı ya antrenmana. Bayağı yüzü gülüyor artık yavrumun. İnşallah güzel kızım da toparlansın. Değil mi Defne'm? Sen de üniversiteye hazırlığa başlayacaksın.
Anne ben şu an hiçbir şey istemiyorum ya.
Hem müzik ruhun en güzel ilacıdır. Sen de seviyorsun anladığım kadarıyla.
Evet.
Ama Ezgi'ye teslim ol, korkma. Ferahlarsın. Sonra gelir Mirza abine teşekkür edersin bak.
Zaten Kerem hayallerini gerçekleştirdi. Ama bakalım benimkiler ne olacak?
Seninkiler de olacak güzel kızım benim. Sen yeter ki iste. Sen iste, nasıl mutlu olacaksan öyle olacak inşallah.
Kerem'in ilk maçına beraber gidelim mi?
Ya gidelim ne demek? Hep beraber gideceğiz. Şart oldu. İmzayı atarken o kadar dil dökmedik ya. Oo, locamız gençlik aşısı oldu.
Hoş geldin.
Gel doktor.
Ömer hoş geldin. Çay içer misin?
Yok amca içmeyeceğim. Teşekkür ederim. Ya Defne kusura bakma kahvaltıdan sonra arayacağım dedim de. Bir işim çıktı. Dükkana gitmek zorunda kaldım.
Olsun. Yani işi varmış söylediğin gibi.
Oğlum sen niye gezip duruyorsun? Doktor sana dinlen diye rapor vermedi mi?
Ama amcan doğru söylüyor Ömerciğim. Sen daha yeni çıktın hastaneden.
Yok Melek abla ben çok iyiyim merak etme. De işte biraz canım sıkıldı ya. Ondan gittim dükkana.
Hayırdır?
Ya bu akşam yemek hazırlamış annemler güzel. Malum ben de sizle beraberdim ya. Biraz geç gittim eve. Dedem de tabii gönül koymuş. Erkenden yatmış uyumuş. Sabah dedim hani erken gideyim gönlünü falan alayım da yok. Erkenden çıkmış. Dükkana gittim orada da yok. Anlamadım vallahi.
Çarşıya falan takılmıştır ya. Akşam eve gelince alırsın gönlünü.
Ya büyük ihtimalle. Neyse. Mirza abi, amca bak akşam çok güzel bir yemek var. Hepinizi bekliyorum tamam mı? Yani sofrada yoksa dedem beni yiyecek haberiniz olsun.
<laughs> Ya amcası.
Hı?
Sen söyle ne diyor?
Bilmiyorum ki ne diyor ya. Ben aslan yeğenimi babama bile yedirtmem. Oğlum gerekirse takarız önlükleri, açarız elimizde baklavayı gider alırız gönlünü dedim.
<laughs> Aynen öyle.
Sen baklava açabiliyor musun Ömer?
Amca.
Kimin torunu? Biz kendi elimizi açalım da şöyle afiyetle bir yiyin.
Aferin sana be maşallah. Yeriz tabii. Bakacağım göreceğim ama ne kadar ince mi açıyorsun kaç kat? Onlara bir bakacağız.
Gayet güzel açıyor vallahi ben gördüm incecik.
Utandırdınız.